Arkadaşlar bugün size muhteşem bir sürprizim var. Pide. Pide yapma sanatı. Harika. on numara bir pide yapacağız. Hamurunu ben sizi bekletmemek için, yormamak için önceden yoğurdum. Hazırladım. Saatlerce uğraştım. Mayasını bilmem. Oo. Onu var ya şimdi birlikte yapacağız. Ondan sonra vereceğiz fırına. Ondan sonra da var ya iftarda öyle bir yiyeceğiz ki löp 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 löp. Oh! Muzaffer Agam bizi kıskanacak. Nafiz Agam bizi kıskanacak. Öyle. Bekleyin. Bugün gerçek anlamda pide nasıl yapılır bunu anlatacağım. Bakın pide. Pide yapmak istiyorsanız, ekmek pide yapmak istiyorsanız bir kere hamuru kesinlikle undan olacak. Ya bu çok önemli bir şey. Bak un şart, buğday öğütülecek, buğdaydan un. Hamuru undan olacak. Ondan sonra ya ben bunu saatlerce yoğurdum, ettim, şey yaptım, hazırladım. <clears throat> e, hazırladım.
Biliyorum. Sen nereden biliyorsun pide şeyini yapmayı?
Şimdi e, <clears throat> oğlum <clears throat> bunu yapalım, ondan sonra konuşuruz. E, bunu ben hazırladım. Çok, çok böyle, bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Bak bu hamuru böyle alacaksın, böyle alacaksın, böyle şap diye ses gelecek.
Bir bakar mısın?
He?
Bu bildiğin şeye benziyor ama.
Bu bildiğin işte bu bildiğin şey bak bu.
Hayır. Bu bildiğin. Ya bir dur bir yumurta aldık değil mi?
Evet şimdi arkadaşlar tabii pidede önemli olan bir şey daha var. Pidede çok önemli bir şey bu.
Yumurta.
Bunu herkes bilmez. Pideyi yumurtalı yaparsanız üstü kıpkırmızı olur. Onun için bunu bakın kimseye de söylemeyin. Pideyi yumurtalı yapın. Yumurtalı yapmakta fayda var. Şimdi <clears throat> evet bu çift yumurta kırıyorum. Daha torpilli olsun diye.
Şimdi onu karıştırıyoruz değil mi?
Onu karıştır bakalım Atakan sen yumurtayı. Şimdi bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Bu var ya. Yani eğer pideyi yumurtalı yaparsanız pide kıpkırmızı olur. Nar gibi. Susamsız pide olur mu? Olur. Ama şeysiz, e, ağaçsız bu da dala benzer. Şimdi evde fırça var mı?
Yok.
Muhtemelen yok. O yumurta neyse oraya gelecek. Arkadaşlar hamur bu. Bu hamuru çok saatler boyunca böyle yoğuracaksınız. Sonra bunu alacaksınız. Tamam, bundan pide olacak. Tamam. Bak bunu buna, buraya koyacağım. Bu pide, eğer bunu böyle koyarsanız pide olur. Koymazsanız olmaz. Yani bunu, bu hamuru böyle koyacaksınız. Bunun altı yapıştı ama tavaya. Niye? Bu delikli oldu. Bunu bir daha tekrar yoğurmamız lazım. Çünkü bu...
Ben yoğurayım ben.
Dur, dur. Arkadaşlar bu pideyi böyle yoğurursanız tabii bu böyle olmaz. Bunu estetik olacak bu.
Ya bir dakika ben yapayım.
Yap. Yap oğlum bu. Hamuru hazırlamak bir sanat. Hamur sanatı aslında bu. Bunu benim asistanım, menajerim olacak ki gidi.
Ben şimdi anladım nasıl.
Dur, dur. Dur hamuru ziyan etmeyelim. Evet. Heh. Heh. Eh, oh, oh. Eh, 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 eh.
Ver bir.
Oh.
Ver bir.
Mahvoldu.
Bu yapıştı tabi, buna un lazım. <laughs> Yapışmaması için.
Evet. Unu tam koymuştum.
Ee, yoksa bu yapışacak. Onun için un lazım bize. Sen dur dur. Dur dur. Onu dur dur.
Heh.
Evet arkadaşlar, tabi un e, bu hamurun ham maddesi olduğu için birbirlerini seviyorlar. Bir parça un koyunca yapışmıyor. Yoksa yapışıyor. Elinize burnunuza yapışıyor. Hayır, bunu göstermek için biz yapıştırdık. Şimdi e, artık son safhaya geldik. E, Atakan e, çok şey yapmayalım oğlum.
Biz yap.
Böyle görüyorsunuz. Unu böyle fışırdatıyorsunuz. Tamam, bırak dur. Ee, şimdi artık hamurumuzu açıyoruz.
Ben, ben, ben açayım onu.
Aa, şimdi bu çok önemli bir iş ha.
Ben açayım. Ben açayım ben.
Aç bakayım hadi oğlum. İşte öyle değil. Öyle değil.
Nasıl?
Öyle değil. Böyle, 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 böyle. Tamam. Tamam, dur oğlum. Dur böyle. Ha. Ha. Dur. Ha. Yoksa biliyorsun bu altı delikli oluyor, şeyli oluyor. Ee, dur. Dur Atakan. Bu niye olmuyor? Olacak, olacak. Arkadaşlar olacak. Size rahat olun. Rahat olun. Hamuru, unu, unu eksilmiş. Evet. Ee, bunu olacak. Bu bugün olacak. Bu bugün mutlaka olacak.
Bence olmayacak. Hamuru çürüttüler, haberleri yok.
Ee,
Ne dedi?
<clears throat> Yapışıyor tabii, yapışacak yani. Hamur bu.
Dondur dondur. Bir don.
Yapışmadan hamur olmaz. Hamur
Dondursun mu?
yok bu.
Bir dondursun mu?
Bu, bu ee, kapatalım, bir ara verelim.
Baba. Don.
Evet arkadaşlar, biz artık bu, bu hamuru fırınımıza koyuyoruz, tepsimize koyuyoruz. Bu tepsiden bu hamur nasıl çıkacak bilmiyoruz. Ama pide olarak çıkacak. Ee,
İnşallah.
<clears throat> tabii bu şişecek, büyüyecek. Ee, çok güzel bir şey olacağına <clears throat> inanıyoruz biz.
İftara yetişecek mi o?
He?
İftara.
İftar dediğin nedir ya? İftar yani çok güzel olacak.
Ben bir ellerimi yıkayıp geleyim mi?
Getir. Ee, şeyimizi şey yapalım.
Bunlardan koyalım.
Atakan, evet. Atakan, evet. Yumurtamızı şey yapalım oğlum. Böyle. Oo.
Kim ya?
Çatalla tabii bu yumurtayı normalde fırçayla koymanız lazım ama fırçayı size verecek bir karınız olması lazım. Eğer fırçayı verecek karınız yoksa e, siz fırçasız, bu, tabii bunun pis yerlerini, yumurtanın beyazını falan şey yapmayın arkadaşlar.
Atakan. Parmaklarını ısır. Parmaklarını ısır. Parmak.
Baba.
O da pişer yoksa.
Baba.
He o.
Parmaklarını ısır, parmaklarını.
Hı?
Parmak parmak.
Ya uf.
Parmakla mı?
Yanlış bak.
Basmıyor. Tamam.
Tabii eğer bu pide güzel olmazsa bunun yüzünden olmayacak. Çünkü e, yani her şeye müdahale ettiği için. Evet, e, susamımızı da koyacağız ama biraz daha, biraz daha koy.
Alayım.
Koy, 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 koy. E, pideyi biçimsel olarak biz e, yapamadık demeyeceğiz. Sadece e, farklı olsun.
He.
Yani herkesin yaptığından farklı olsun. Önemli olan burada hamuru açmak.
Hmm.
Hamur sanatı, bu ayrı bir sanat. Hamuru açmak. Biz hamuru açtık. Yumurta koy, yumurta koy, yumurta koy iyice. Wow. Yeter. Çok da şey yapalım mı? Çok susamlı olmasın değil mi?
Evet, çok susamlı olsun.
Wow, o zaman susamlı pide gibi.
Abartmayın.
Yap bakalım hadi. <clears throat> Koy, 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 koy. Koy, koy, koy. Evet, evet. İçeri git telefonu.
Hepsini Ben bir ellerimi yıkayıp geleyim mi?
Yıka da gel bakayım hadi.
Baba bir donduralım. Donduralım.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bakın işin e, önemli kısmını hallettik.
Baba. Baba.
Şimdi fırına veriyorum. Söyle.
Baba.
Efendim.
Fırıncı amca arıyor. Yarın da mı e, ek şeye ne alıp onun
Ne ne?
Hamur.
neydi hamurunu alıp kendimiz pide yapacakmışız ya da e, pide mi alacakmışsınız oradan?
Ay,
Baba öyle diyor. Fırıncı amca. Pideci amca.
on dakika sonra pişecek. Ulan fırıncı bize on dakikada pişer dediydi. Yarım saat oldu, hala pişecek. Hiç kızarmadı da, bu rezil olacağız millete, bir şey değil. Gidip pide mi alsam çarşı bir tane de onu mu göstersek millete? Celil amcam öyle yapardı rahmetli. Vuramazdı. Başkalarını vurduğu avlardan alıp millete ben vurdum diye getirir gösterirdi. Bu hala pişecek.
Bence güzel oldu.
Hiç kabarma da kabarmadı bu ya. Aa, bunu, bunu gösteririz. Bunu gösteririz bunu. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Ne yapacağız? Muzu agamı kandırırız yeter. <laughs> Bak ne kadar güzel ama. Oh. <clears throat> Şeklini değiştireyim belki. O bu ya Libya gibi, Kıbrıs gibi ne olduğu belli değil, bir dünya haritasından beter bir şey oldu be. Ulan böyle bir pide ben ömrümde görmedim be. Öf. Neyse. Evet arkadaşlar.
Hmm.
Ee, <clears throat> bunu göstermesek mi ya?
Harika olmuş. Niye?
Öbür pideyi mi göstersek acaba?
Yok, çok güzel oldu.
Millet bize kafa yapmasın. Ee, bu pide oldu mu şimdi?
Hı hı.
Bu yapışmazmış değil mi? Yok. Bu niye bu kadar küçük? Ben halbuki iki büyük hamur aldıydım. <clears throat> İkilik pidenin hamurundan. Demek ki böyle oluyor ya. Ama kabarmamış.
Tam olmuş hadi.
Ama rezil ya. Rezil. Şefe, şefine, şeye, Nafis'e gönder bunu. Ya da şey, Muzaffer Hoca'ya gönder. Muzaffer Akalar'a.